Selamlar millet. Yeni bir 7 Days to Die haber videosuna hoş geldiniz diyorum. Dün bir video paylaşmıştım. Bahtsız Bedevi'nin son bölümüydü muhtemelen. 30. bölüm müydü? Galiba 30. bölümdü. Orada yorumlarda bir kardeşim bana dedi ki, Oğuzhan kardeşim, 12 Nisan çarşambadan itibaren Twitch üzerinden Alpha 21 ilk bakış yapılacak. Büyük ihtimalle yeni güncelleme çok yakında geliyor. Büyük bir güncelleme olacak galiba diye bir yorum yapmış. Ben de yazdan önce gelmez gibime geliyor dedim ona. Ama zaten yaz geldi abi, Nisan ayındayız. Benim artık zaman algım mı gitmiş? Ne olmuş? Ben <laughs> anlamadım gitti, o sırada bir koptum. Onun üzerine yolda gidiyordum. Telefondan dedim ki 7 Days to Die'nin Twitter sayfasına bakayım. Çünkü güncel haberleri orada paylaşıyorlar. Ve en son baktığımda bir gördüm ki son 8 Nisan'da abi DevStream Alpha 21 diye bir tweet atmışlar. Yani buradaki tweette diyor ki Alpha 21'in diyor çarşamba günü diyor, gecesi diyor, 12 Nisan çarşamba gecesi diyor saat 9'da, yani ama onların yerel saatine göre 9'da, bize kaça denk gelir muhtemelen Amerika herhalde, yanlış bilmiyorsam. Twitch.tv/fubar_prime adresinden büyük stream'i yapacaklarmış ve değerlendirmesini yapacaklarmış abi. İlk kez orada gösterilecekmiş. Yani benim aslında düşüncem bu şu anlama geliyor. Kardeşim sonuna kadar haklı bu arada. Evet, yakında gelecek bu belli ki. Bence bir ay içerisinde önce bir eksperimental sürümü gönderirler. Yani deneysel sürümünü yayınlarlar Alpha 21'in. Ona girebiliriz. Muhtemelen girebiliriz. Yani herkese açık olur. Ondan bir ay sonra da hemen hemen böyle işte Temmuz olmadan Haziran sonu Temmuz gibi de Alpha 21 gelir gibi gelir. Yine yaza denk geliyor tabii ki de. O benim tamamıyla zaman algımın kaçmasıyla alakalı bir durummuş. Onun dışında zaten daha önce yine aynı Twitter sayfasında vending machine'lerin, yani otomatların yeni görselini paylaşmışlardı. Onun dışında yeni forge'u paylaşmışlardı. Demirci ocağını. Bayağı güzel olmuş bu arada gerçekten görüntüleri. Daha da önce araç görüntüleri paylaşmışlardı ama onu buraya koymayacağım. Çünkü çok o galiba iptal edildi onlar. Ama belli de olmaz. Onların hepsini çarşamba akşamı göreceğiz. Ben bu şeye katılamayacağım çünkü benim çarşamba akşamı başka bir işim var. Ben izleyemeyeceğim yani sabaha mı denk gelir? Sabaha da denk gelse benim işim olur muhtemelen o döneme. 9 saat koysak mesela ortalama akşam kaçta diyor? Akşam 9'da diyor. 9 koysak yani sabah karşı falan olur. O saatte yani çok zor benim ona girmem. Siz eğer izlerseniz daha sonra ben tekrarını falan izleyip bir şekilde onun değerlendirmesini yaparım. Ya Bob'la ilgili, Trader Bob'un değişeceğiyle ilgili bir şeyler söylemişler. Bayağı bir görseli var. Ben şu anda videoya koyacağım bu görselleri. Bayağı da güzel gözüküyorlar. Yani daha böyle ince işçiliği olmuş, güzel olmuş. Ama dediğim gibi bunların hepsi şu anda daha spekülasyon aşamasında ve onun dışında bir tane de POI gelecekmiş. Nurse diyor. Nurse Home diye geçiyor. Yani hastane gibi bir şey herhalde. Sağlık ocağı gibi bir şey. Yeni bir tane POI, yani bir yer gelecek. Orayı da gidip lootlayacağız. Evet, şu anki haberler bu. Dediğim gibi eğer izlerseniz siz yorumlarda, bunu videonun altında yorumlarda, canlı yayından sonra izledikten sonra yorumlarda tartışabiliriz kardeşlerim. Ben de ilk fırsatta muhtemelen tekrarını belki hani denk gelir de olursa belki canlı canlı da izlerim ama çok zor. Benim zamanıma pek uymuyor diyorum. Yorumlarda tartışırız. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bay bay efendim. Bay bay.